Sağlanmasını istiyoruz.
Zabıta ile Tarım ve İl Müdürlüğü ekiplerinin üretim izni olmadığı için peşini bırakmadığı seyyar midyeci midye dolma tesisi açtı. Ege ve Marmara bölgelerini satış için hedef seçen üretim tesisinin açılışına Sasalı Belediye Başkan Vekili Veli Kasap yaptı.
Zabıtaların peşini bırakmadığı seyyar midyeci İbrahim Ak, zabıtalarla baş edemeyeceğini anlayınca midye dolma tesisi açtı.
Yani normal.
Çiğli'de kurulan midye dolma tesisinin açılışını Sasalı Belediye Başkan Vekili Veli Kasap gerçekleştirdi. Günlük on bin midye dolma kapasitesiyle açılışı yapılan tesislerin hedefi elli bin midye dolmaya ulaşmak. Midye dolma tesisinin kurucusu İbrahim Ak, tesisimiz henüz çok yeni. on bin midye dolma tesisleriyle başlattığımız üretimimizi en kısa zamanda altmış binlere çıkarmayı planlıyoruz diye konuştu.
Büyük marketlere vereceğiz. Yani gerekli büyük marketlerin hepsine midye vermeye kalkışacağız. Alırlarsa biz de teklifimizi götüreceğiz. Şimdi bunlar zaten normalde satıldığı için satılan maldır. Bir de Ege bölgesi ve Marmara dahil baya baya midye tüketiliyor. Yani bunu herkes biliyor, ben de biliyorum. Tüketildiği için biz paketleyip etiketli bir şekilde, şimdi etiketli de zaten size göstereceğim, üretim iznini de göstereceğim. O şekilde steril, temiz bir şekilde piyasaya çıkaracağım ben malımı. Aşağı yukarı şu anda on bin tane, on bin üzerine de çıkabiliriz. Üret, dolma olarak, sırf dolma olarak şu anda dolma olarak üreteceğiz.
Tesisin açılışta kendisine koyduğu hedefse en üst kapasite üretimle Ege ve Marmara bölgelerinin pazarlarında birinci sırada yer almak.
Sevgili seyirciler, son zamanların en çok tartışılan konusu şiddet her yerde kendini gösteriyor. Bazen yumruklar, bazen de silahlar konuşuyor. İşte son acı örnek. Karşıyaka'da sokak ortasında cinayet işlendi. Üç kişi arasında çıkan kavga kanlı bitti. Kendisine ve karısına küfür edildiğini iddia eden Faruk Akkor, iki kardeşi kurşun yağmuruna tuttu. Olayda Mehmet Yıldırım Edremit ve Fatih Bekir Edremit hayatını kaybetti. Katil zanlısı Faruk Akkor'un öğretmen olduğu ortaya çıktı ve bu olay Türkiye'de şiddetin geldiği noktayı bir kez daha gözler önüne sererken silahlı